Ne o abi? O ilerideki kalabalık ne ya? Anıl bir yavaşla bakayım. Birader ne oluyor burada ya?
Baksana adam kendimi atacağım diyor.
Alın atlayacağım. Atlayacağım ulan, çekilin.
Adam resmen atacak kendini aşağıya.
Atarsa atsın. Can kurtaran mıyız biz?
Sana ne lan, sana ne? El alemin derdi bizi mi gerdi?
Ne demek lan el alemin derdi bizi mi gerdi? En nefret olduğum laf da budur ha.
Ya boş işlerle uğraşma. Yürü gidiyoruz.
Buyurun gidin abi. Şşt, çocuklar. Birader. Sen ne yapıyorsun kardeşim ya? Kardeşim niye öldürmeye çalışıyorsun kendini? Hepimiz sıramız gelince öleceğiz zaten. Acelen ne?
Ben zaten ölmüşüm abi. Faizle borçlanarak iş kurdum. Onda da borçları ödeyemedim, battım. Tefecinin eline düştüm. Eşim de terk etti. Kimsem kalmadı.
Ya kardeşim sen şimdi bunun için mi öldüreceksin kendini?
Daha ne olsun abi? Ölmekten başka çarem kalmadı.
Ne kadar senin borcun toplam?
500 bin.
500 bin. Anıl şu çek defterini versene.
Ne diyorsun lan sen?
Ver dedim abi.
Kendine gel. Delirme.
Abi dediğimi yapsana sen. Ver şu çek defterini. Bak bu benim çek defterim güzel kardeşim, tamam mı? Borçlarını dert etme, onları halledeceğiz.
Helal olsun be. Böyle adamlar kaldı mı?
Sen yeter ki gel aşağı, tamam mı?
Sahi mi?
Sahi tabii ya, söz. Gel kardeşim sen. Halledeceğiz, gel. Yavaş yavaş heh, gel aşağı. Geliyor.
Bayağı zengin galiba.
Tamam. Aslan gibisin be maşallah.
Abi Hızır mısın sen yoksa?
Yok be kardeşim, insanız sadece ya. İnsan. Bak şimdi kardeşim, ben sana 600 bin liralık çek yazıyorum.
Allah senden razı olsun abi. Dünya döndükçe namın yürüsün. Ömrün uzun, bereketli olsun abim.
<laughs> Amin kardeşim, amin.
Bir de 600 bin kesiyor ya.
Bu 600 binin 500 biniyle gider borçlarını kapatırsın, tamam mı? Kalan 100 biniyle de artık bir süre idare edersin. Estağfurullah, estağfurullah.
Gözünü kırpmadan verdi çeki adam ya.
Bana bak. O karıyı da hemen boşa. Zor zamanda senin yanında olmayan kadından sana fayda gelmez. Ha. Eğer bir daha böyle bir şey yaptığını duyarsam vallahi intihar etmene izin vermem. Gelip bizzat kendim öldürürüm seni, haberin olsun. Tamam mı?
Tamam abi.
İyi hadi bakalım. Hadi. Eyvallah. Hadi bitti dağılın.
Ne yaptığını sanıyorsun Bahtiyar?
Ne yapmışım abi? Allah nasip etti. Birinin hayatını kurtardım. Kötü bir şey mi yaptım?
Sen kafayı mı sıyırdın lan? Bu kadar para hiç tanımadığın bir adama verilir mi? İyiliğin de bir sınırı var.
Yok abi. İyiliğin sınırı yok.
Nasıl yok lan? Nasıl yok?
Adam intihar edecekse etsin. Sen ne karışıyorsun milletin işine? Rıfat babanın servetini niye savuruyorsun sen ya? O adamın canı kaç para lan?
Ne diyorsun lan sen? Kaç para eder bir can? Sen bir cana paha biçebilir misin? Bir insanı kurtaran bütün insanlığı kurtarmış gibidir. Ben elimden geleni yaparım. O kadar.
Ah Vildan sen misin kızım?
Aa, evet Latife Hanım. Sizin burada ne işiniz var?
Tahir kaçıp gelmiş. Onu eve götürüyorum şimdi. <laughs> Sen burada mı oturuyorsun?
Evet Latife Hanım, burada oturuyorum.
Ay ne tesadüf. Ay patla patla. Acelesi var mutlaka. Hadi sonra konuşuruz yavrum.
Olur. Görüşmek üzere. Allah büyük tesadüfmüş gerçekten.
Oh. Oh. Hadi bakalım. İyi geceler. Yarın görüşürüz.
İyi geceler, iyi geceler. Bahtiyar'a bak sen ya. Hiç tanımadığı bir adam için para saçıyor. Hala meselenin farkında değil. Ulan biz mafyayız. Para için adam öldürürüz icabında.
Abi bu Bahtiyar'da var ya para kavramı varsa cümle alem beni... Tövbe estağfurullah ya. Abi ben sana bundan olmaz demiştim.
Anıl, sen de şu kaseti biraz ileri sar. Kalbini kırarım bak. Hep aynı terane. Şu arabayı da garaja çek.